Koray Bey, kamu kurumları veya uluslararası kuruluşlara yapılacak aktarımlarda standart sözleşmelerin kullanılması mümkün mü yoksa başka bir yolumuz var mı?
Aslında bunun kısa cevabı hayır, mümkün değil. <laughs> Uzun cevabına gelecek olursak aslında standart sözleşmeler, hocalarım da bahsetti, zaten daha çok ticari amaçlarla bulunmuş, tasarlanmış birer aktarım yöntemi. Bu anlamda kamu kurumları bakımından ve aynı zamanda son kanun değişikliğiyle beraber bizim kanunumuzda da belirtildiği üzere uluslararası kuruluşlara yapılacak aktarımlar bakımından uygulanması çok uygun değil. Ki bununla beraber yine standart sözleşmelerin içeriğine baktığımız zaman söz konusu standart sözleşmelerde taraflar, özellikle de veri alıcısı taraf Türk mahkemelerinin yetkisini kabul ettiğini, bununla beraber yine kurumun bilgi belge isteme ve taleplerini ve kurulların kararlarına uyma yönünde bir taahhütte bulunuyor. Başka bir kamu kurumun, ülkenin kamu kurumunda veya uluslararası kuruluşlarda diplomatik bağışıklıklar dikkate aldığımız zaman bu tip hükümlerin uygulanabilmesi mümkün değil. Bu sebeple de zaten işlerlik kazandırılamaz. Bir de dediğim gibi zaten tasarlanış biçimi bakımından da zaten ticari ilişkilere yönelik hükümleri barındıran birer enstrüman aslında standart sözleşmeler. Yurt dışına aktarımlarda kamu kurum kuruluşlarıyla uluslararası kuruluşlara bakımından iki şekilde aslında gerçekleşebiliyor. Birincisi anayasanın 90. maddesinde ki kabul edildiği üzere bir uluslararası sözleşmenin varlığı, yani kanun hükmünde bir uluslararası sözleşmenin varlığı. Zaten bu durumda yine kanun 9. maddesinin 10. fıkrasındaki diğer kanunlarda kişisel verilerin yurt dışına aktarılmasına ilişkin diğer kanunlarda yer alan hükümler saklıdır düzenlemesine binaen zaten söz konusu düzenleme uluslararası sözleşme kapsamında kişisel veriler yurt dışına aktarılabiliyor. Örneğin bu çifte vergilendirme anlaşmalarını önleme, çifte vergilendirmeyi önleme anlaşmaları buna bir örnek olarak verilebilir. Bununla beraber yine kanun değişikliğiyle beraber mevzuatımıza giren bir idari anlaşma var. Uluslararası sözleşme niteliğinde olmayan bir idari anlaşma. Burada da aslında yine GDPR'daki benzer bir düzenlemeden esinlenerek mevzuatımıza kazandırılmış bir aktarım yöntemi. Buna da örnek olarak işbirliği protokolleri veya yine mutabakat zabıtları örnek olarak verilebilir. Söz konusu metinler uluslararası sözleşme niteliğinde olmadığı için Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun izni sonrasında ancak bu söz konusu idari anlaşmalara dayanılarak kişisel veriler yurt dışına aktarılabilecektir. Ülkemizde de bir örneği olarak ülkemizden aktarılanlar değil ama Avrupa Birliği'nden ülkemize aktarılan kişisel veriler bakımından Avrupa Komisyonu ile Türkiye Tıbbi Cihaz ve İlaç Kurumu arasında akdedilen idari anlaşmada da bu EUDAMED veri tabanındaki verilere erişimi anlamında aslında buna bir uygulama örneği olarak verebiliriz. Söz konusu idari anlaşmaların içeriğinde ne olması gerektiği gene yönetmelikte düzenlenmiş durumda. Bu kapsamda özellikle aktarımın amacı, kapsamı, çerçevesinin yine verilmesi gerekiyor. Bu anlamda ilgili kişi haklarının tanınması ve buna binaen söz konusu idari anlaşmada yer alan hükümlere uygunluğun denetlenmesi hususunda da her bir tarafın kendi ülkesinde ya da uluslararası kuruluş bakımından uluslararası kuruluşun tabi olduğu bir bağımsız otorite kapsamından söz konusu anlaşmaların uygulanabilirliğinin denetlenmesinin aslında öngörülmesi gerekiyor. Yönetmelikte de bu şekilde bir düzenlememiz var. Uygulamada da bu şekilde oluyor. Bu sebeple kamu kurum ve kuruluşlarına veya uluslararası kuruluşlara yapacak aktarımlar bakımından ya uluslararası sözleşmeler ya da uluslararası sözleşme niteliğinde olmayan anlaşmalar vasıtasıyla yurt dışına aktarım gerçekleşebiliyor.
Teşekkür ederiz Koray Bey'e.